Ve hak etmemiş olduğu bir cezayı çekiyor. Ceza gerçekten dört dörtlük bir ceza. Şu an yönetim tarafından, Mansur Bey tarafından yönetilmemiz ve Ankara'ya geçen 5 yıl, 5 yıl diyoruz ama 6 yıla girmek üzere taş üstüne taş konmadı. Ben bu işin bizatihi Ankara'da yaşayan milyonlardan bir tanesiyim. Ortaya çıkan husus, şimdi ne diye çıktı? Bu kamu ihale kanununa göre bir ihale yapacaksınız. Bu ihalede ben biraz teknik konulara gireyim, işin siyasi yönü değil. Kanuna bağlı olma ilkesi var. Eğer belediye yönetiyorsanız, eğer şahsınızın, babanızın, kendinizin şirketi ise bunda bile SSK Maliye sizi denetler. İstediğiniz kadar rahatlık içerisinde böyle bir yönetim hakkına sahip değilsiniz. Eğer bu bir kamu yönetimi ise ve Ankara'da, Ankara gibi milyonluk bir şehri yönetiyorsanız ve üstelik benim meslektaşım olarak bir de avukat ve hukukçu iseniz Mansur Yavaş, o zaman yapmış olduğunuz fahiş hataları, yapmış olduğunuz astronomik rakamlı ihaleleri, bunları burada gündeme getirme durumundayız. Ben kamu ihale kanunu eğitimini verdiğimde öncelikle diyorum ki kanuna bir bakın. Kanun diyor ki açık ihale. Açık ihale eğer söz konusu olmazsa belli istekliler arasında, yani usulden bahsediyorum. Kamu ihale kanunu 18. maddesi, belli istekliler. Eğer siz açık ihaleyle elde edemediğiniz, açık ihalenize sizin başvuran yoksa, teklif yoksa, kanun maddesi olarak söyleyeyim. Arkasından da belli istekliler arasında söz konusu olan ihtiyacınızı gidermeye yönelik olmak üzere, ki bu ihtiyaç genellikle mal alımıdır, hizmet alımıdır ve yapım işleridir. Burada konumuz olan işlem hizmet alımıdır.
Hı hı.
Bunu öncelikle kanun gereği açık ihale yapma durumundasınız, zorundasınız, mecburiyetindesiniz.
Hı hı.
Kanun bunu söylüyor.
Direkt sözleşme usulü olmaz yani. Direkt birine çağırıp bu şartları...
Efendim olur. Olur da, şimdi olur da yani siz birinci, ikinci, üçüncü kat.
Hı hı.
Üçüncü kata paraşütle inersiniz. Ama eğer kanun gereği merdivenlerden kanunu uygulayın diyorsanız birinci, ikinci, üçüncü katı geçme durumundasınız.
Hı hı. Onun için sor.
Yani sizi kimse paraşütle getirip üçüncü kata bırakmaz. Bu kamu ihale kanunu en fazla suistimal ve istismar edilen maddesi 21b maddesidir.
Hı hı.
Bakın saydım. Bir, açık ihale yapacaksınız. Zorunluluk. Olmadı. İki, belli istekliler arasında ihaleye gideceksiniz.